Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. YouTube, Ehliyet ve YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımız ve bugün sizlerle CEYDA Hanım'la beraberiz. Sizlere bugün park etmekte nelere dikkat etmemiz lazım? Park ederken neleri yaparken uygulama aşamasında dikkat etmemiz gereken hususlar neler? Bunları belirtmeye çalışacağız. Hata yapacağız ve birincisi ilk önce normal bir park edeceğiz. Şimdi park eylemine geçeceğiz ve park eylemine girmeden önce hangi sinyali vermeliyiz Ceyda? Giriş sinyalimiz ne? Parkura? Sağ sinyal. İleride bir duba seç ya da fark etmez. İleride bir tane seç. Şimdi birinci olarak normal parkını yapacaksın değil mi? Ceyda'nın normal parkını yapacak arkadaşlar. Biz bu normal parkını şuna. Normal parkını yapacak. Şu siyah duba olabilir bu. Gayet güzel. Birincisi aracımızda ilerledik. Bir tane daha ilerleyelim misin Ceyda? Arkadaki araç da gelsin. Şurada bir duralım. Birincisi arkadaşlar, parkura geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Alana düz oluyoruz değil mi? Şu şekilde. İki, kol boyu en az değil mi? Yetişmeyecek kadar uzaklıkta olmamız lazım. Mantık olarak ya da yarım cam boyu en az uzaklıkta olmamız lazım. Bu ikincisi. Doğru muyuz? Şu an uzaklığımız nasıl Ceyda? Gayet güzel değil mi? Yetişmiyoruz. Başlangıç dubamızın yanına geldik, durduk. Neden duruyoruz? Yapacağımız yeri tespit etmek için. Şimdi park alanında ilk önce birinci aşama ne? Düzlüktü. Direksiyonumuz düz. Her şey yerinde. Sinyalimizi verdik, girdik zaten. Bu duba nereye gelecekti başlangıç dubası?
Kelebek camımızdan göreceğiz.
Evet. Kelebek camımızda buradan gireceğiz. Bizim aracımızın kelebek camı biraz çapraz değil mi? O zaman kaybolunca da doğru olacak. Oldu mu? Kafamızı çapraz çevirelim.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu arkadaş kaybolunca duracağız. Aslında kelebek camın son noktasında görünüyor ama o kesim olduğu için göremediğimizden biz kaybediyoruz diyoruz. Yoksa aynı. Kaybolsun bakalım dubamız hoca. Bu neyi ayarlıyor? Arabamız düz park ederken arkadaki dubaya çarpma mesafemizi ayarlıyor. Bak şimdi senin açından böyleydi, şimdi kayboldu değil mi?
Evet.
Gayet güzel mi? Tamamdır. Şimdi bu neyi ayarlıyormuş bizde? Arka dubaya çarpma ihtimalimizi. Yani o mesafe bırakma olayı. Ne kadar eğer yakın olursak, hani kaybetmesek, çok erken durursak bu sefer arabamız düzleme şansımız kalmayacak. Ondan kaynaklı. Şimdi direksiyonumuzu nereye kıracağız söyle.
Sağa kırıyoruz.
Sağa kırıyoruz. Hangi aynaya bakıyoruz? Gözümüz hangi aynalarda olacak şimdi?
Sol aynada.
Sol aynada. Geleceğiz. Vitesimizi neye almışsın? Aferin. Geriye de aldın. Çok güzel. Geliyor muyuz?
Evet.
Acelemiz var mı?
Hayır.
Yok.
Yoldaki dubalar bizim değil, değil mi? Sola bakıyoruz. Odak noktamız park ettiğimiz alan 45 derece bir açı oluşturuyoruz değil mi aslında mantıkta günlük hayatta? Çok güzel CEYDA. Görünce söyle.
Tamam.
Baktık. Kaç duba var? 1, 2, 3, 4 ya da sana yakın olan kaç tane? Parmağınla da göster o yani sana yakın olan.
4 tane.
1, 2, 3, 4 değil mi?
2, 3, 4, evet.
Ya da yakın olan 2.
Hı hı.
Kaldırım dibini gördük mü şu an?
Evet.
Mükemmel. Şimdi ne yapacaksın direksiyonla?
1,5 tur çeviriyorum.
Evet. Direksiyonu unutursak da neymiş? Tam sağ ya da tam sol. 1,5 tur çevir. Düz dur değil mi? Şimdi gözümüz nerede CEYDA?
Sağ aynada.
Evet. Döndük sağ aynaya. Aracımız küçük olduğu için aynanın arkası normalde doğruydu. Ama biz burada görüyoruz değil mi o zaman? Küçük aracımız çok küçük olduğunda. Gördüğünce söyle bakalım. Geldi. Yani şu arada değil mi? Şu şekilde bir görüş sağladık. Normal daha büyük, biraz daha ebatlı araçlarda şurası sınırdır. Arkası sınırdır.
Tamam.
Şurada görününce yeterlidir.
Tamam.
Ama şu an mükemmel. Burada ikinci husus neydi? Aynayı ne yapacaktık biz burada?
Aşağı indiriyorum.
İndirelim CEYDA. Üstte, en üstte.
Tamam, sağ
Hadi gel. Gel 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 bakalım.
Nasıl
Yeri görüyoruz mu? Aşağı bas bakalım. Evet, gelsin.
Tamam.
Ayna indi. Görüyor muyuz yeri?
Görüyoruz.
Tamam. Çok fazla da olmayacak, çok az da olmayacak. Hadi şimdi. Ha, nereye kıracağız direksiyonumuzu?
Sola kırıyorum.
Çok güzel. Ne yaptık? Bir el verdi, bir el aldı. Harika. Şimdi yavaş yavaş geliyoruz. Çarpacaksak da aslında korkmayacağız. Biraz sonra hata yapacağız ama şu anda hata var mı CEYDA? Söyle.
Hayır.
Yok. Paralel olacağız değil mi?
Evet.
Aferin. Paralel olur olmaz duruyoruz.
Tamam.
Oldu mu CEYDA? Oldu. Bizler de sınavda ne hata yapıyorlar biliyor musun? Hocam düzüm, acaba ön bastı mı düşünüyorlar. Bak şimdi. Duba burada değil mi?
Evet.
Bu duba sınır değil mi sarı çizgi? Bak şu an elimi koydum. Demek ki nerede? İçerideyim ben. Lastiğim çünkü neresi? Lastiğim şu kesimde. Değil mi?
Evet.
Lastiğim buradaysa, duba buradaysa demek ki lastiğim dubanın üst şey olduğu alandaki sarı çizgiye basmış.
Bastı.
Şöyle şu an lastiğim.
Evet.
Gayet güzel. O zaman ölçüt bu. Ya geldi mi diye tereddüt etmeyin size çünkü ne soruyorlar? Tamam mı diyorlar. Biz düz olduğundan emin olmadığımız sürece tamam demeyeceğiz.
Demiyoruz.
Tamam mı? Hamle haklarımız var ama içeri girdikten sonra şimdi onları yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Aynanı düzelttin ve iki duba arası park işlemi bitti. Şimdi ne yapacağız? Hata yapacağız. Şimdi çıkacağız ama normal.
Tamam.
CEYDA tam sol yapmış. Aferin. Çıkış sinyalini ver. Unutma. Ondan sonra devam ediyoruz. Şimdi bir daha parkura giriyor gibi. Bu çıksın. Bekle.
Tamam.
Tekrar şimdi ikinci. Bu ikincisinde yapacağımız şu. Uzak kalma hatası.
Tamam.
Tamam. Hani bazen eksik duruyoruz ya, erken duruyoruz. O hatayı yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Gidelim bakalım.
Girecek sanırım.
Gitsin bakalım bir. Ne yapıyor bu? Bakalım. Devam. İleri gider misin? Bak ileride siyah duba var. Şimdi bir daha geliyoruz. Girmeden önce yine uyarı anlamında ne vereceğiz?
Sağ
Sağ sinyal. Gel bakalım. Evet. Şimdiki iyice çizginin içine gir. Düz ol ve dur. Düzelt kendini, duralım. Tamam mıyız CEYDA?
Tamam.
Parkına bir başla yine normal. Standart sen yap, biz takip ediyoruz.
Tamam.
Evet, sağ sinyal doğru düz gidiyoruz. Duba nereye gelecekti yine söyle CEYDA.
Kelebek camımdan hafif kaybedeceğim.
Evet. Tamam. Görünmeyecek ucu.
Tamam.
Tamam. Kayboldu mu net?
Kayboldu.
Bak yine buradaydı ve kayboldu. Aslında köşede yani ucu değil mi? Şu şekilde köşede.
Evet.
Ama bizim aracımız küçük olduğu için kaybetti. Hadi bir daha park et.
Tamam.
Evet, vitesi geri aldık. Sonra tam sağa yaptık. Otomatik aracı kullanan neymiş? Fren pedalı değil mi? Dengeleyici.
Evet.
Aferin. Ayağımız geziyor yani orada. Normal şartlarda geldim. Burayı gördün. Yani normal dubanı gör.
Sanırım benim dubam bu.
Gel gel, kaldırım dibi. Yoldakiler bizim değil.
Tamam.
Evet, net gör bakalım. Dubanı tam gör görüşünü. Şimdi ne yapıyorsun direksiyonu?
1,5 tur çeviriyorum.
Evet. Şimdi hatamız şu. Geliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Geliyorum.
Düzelttik yine 1,5 tur saydık arkadaşlar, içeri giriyoruz. Bizim aracımızın içeri park edişini ayarlayan bu düz geliş. Ancak biz erken duracağız. Geldik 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 işte. Şu şekilde yaklaşıyoruz. Hani aynanın tamam şöyle durabilirsin. Mesela erken durdu değil mi şu anda? Çok erken durdu mesela. Şimdi tam sol yapar mısın? Şimdi çizgiye basmayacak mantık olarak değil mi? Hadi gel basmayalım bakalım. Bakalım ne kadar basacağız, ne kadar basmayacağız. Oo, çok güzel geliyoruz ve geldik durduk.
Basmadı.
Basmadı. Kasıtlı olarak yaptık bunu. Şimdi bizim burada hamle haklarımız var. İki tane hamle hakkımız var. Biz nereye yaklaşmak istiyoruz CEYDA? Sağa yaklaşmak istiyoruz.
Evet.
Direksiyonumuzu nereye kırmam lazım? İki türlü. Ya sağa kırıp şu şekilde bir kavis yapacağım ya da en öne giderim. Benim için en rahatı odur mesela.
Aynen.
En öne git, çarpmadan dur bakalım.
Tamam.
Düzle kendini, aferin. Şimdi hocam çarpmadı. Tamam, panik var mı? Yok. D'yi aldın. Şimdi düzelt direksiyonu bir düz hale getir. Aynen. Kıvırdın. Toplamaya da başlıyorsun. İyice gidiyorsun sınırda. Evet. Şöyle kalkabilirsin de şöyle hani ince ince en son noktaya kadar gitmemiz lazım. Nedeni şu ileri gidişimizde. Arkada alan açtık.
Tamam.
Bak şu anda arkada ne kadar alanım oldu?
Evet.
Böyle. Direksiyonu tekrar ne yapacağım?
Sağ kıracağım.
Sağa kıracağım. Niye? Arabanın kalçasını değil mi içeri sokacağım?
Evet.
Vitesimi neye alacağım?
R'yi alıyorum.
Evet.
Geriye.
Hadi şöyle bakıyoruz. Burada şöyle baktığımız zaman çizgiye basacağı zamanı yaklaştır. Evet. Korkma. Çizgiye bindir böyle ve dur.
Tamam. Bindi.
Hemen. Fazlasını da yapmıyorum artık.
Tamam.
Çünkü çıkartmam lazım. Tekrar hangi direksiyonu?
Bir buçuk tur çevir.
Aynen. Ama en sola yapıştırıyorum bu sefer işte. En son parka.
Tamam.
Niye? Çabuk çıksın diye.
Tamam.
Tam sol. Ne yaptım? Düz gittim. Sağ yaptım. Bak bastı. Şimdi içine geldi. Hassas oluyorum. Buradan ince ayar yapıyorum ve duruyorum. Zorlamıyorum artık.
Tamam.
Dikkat ettin mi? Bak. Çizgiye bindi.
Evet.
Şu an ne güzel oldu değil mi? Neymiş? Hata yapsam da sorun yok.
Aynen.
Her zaman normal günlük hayatta da. Düzle kendini bir daha CEYDA. Düzle. Aynen. Tekrar D'yi al. Hamle neymiş? Bir mesela biraz daha yaklaşmak istiyorum hocam. Hani bundan fazla yok zaten de. Yaptığımız hamleyi bir daha gösteriyorum. Düz git mesela. <coughs> Çarpmadan dur oraya.
İyice düz git, hiç uğraşma.
Tamam.
Düz daha iyi. Git git git, ince ayar yine çarpmadan çok ince oyna böyle. Çünkü bizim için alan lazım.
Tamam.
Tamam mı? Tekrar neyi alacağız?
R'ye.
R'ye. Bakın hamle neydi? Tekrar nereye kırmam lazım?
Kırıyorum.
Sağa. Yaklaştır kendine yetecek kadar. Çizgi hocam iyice binecek ama yetsin. Ama fazlasını istemiyorum.
Tamam.
Bindi mi?
Bindi.
Tekrar hangi manevrayı yapıyorum?
1,5 çeviriyorum.
Aynen. Sonra da tam sola dayıyorum.
Aynen öyle.
İyice daya tam sola doğru. Sonuna kadar. Neden? Çabuk döneceğim. Hadi gel. Bak biraz daha yaklaştı. Gördün mü? Bu kadar. Ve ne oldu? İçeride bu hamle hakkım var. Şu an çıkabilir miyim artık?
Çıkabilirim.
Çıkabilirim. Nasıl çıkabilirim? Öndeki dubanın yarısından fazlasını günlük hayatta da arabanın plakası, tamponu görüyorsam 1-2 çıkarım.
Tamam.
Ölçüt budur. Tampon görünüyorsa vurmaz. Hadi git. Bunu da yaptık mı CEYDA?
Yaptık.
Bunu da yaptık. Çok güzel. Vurmuyor değil mi? Aferin. Mesela çıkarken sınırsız hakkım var. Bunu unutma.
Tamam.
Hani geri düz gel, bir daha çık. Hep nasıl gelecekmişiz? Ya ileri düz ya geri düz. Tekrar gel şuraya CEYDA. Evet. Yanaştık. Düzle kendini ve dubanın yanında dur düz olunca. Düzle ilk önce ve duralım. Evet. CEYDA duralım bir. Başlayacağız. Duba nerede? Burada.
Evet.
Hadi bir daha park et. Bu sefer de çok yakın geleceğiz.
Kaybettim.
Tamam geldi, böyleydi ve geldi köşede kaybettik, durduk. Başlayalım.
Tamam.
Normal parkını yap yine. Tam sağ yaptı. Çok güzel. Aynen dubanı göreceksin belli. Çok iyi. 45 derece zaten değil mi? Aslında değişmiyor.
Evet.
Aferin. Yine gösteriyorum. Aynı yerde değişen bir şey var mı?
Yok.
Yok. Şimdi düzleyelim kendimizi. Ya burayı fazla çıkartırız ya burayı fazla gelir. Şimdi biz burayı fazla geleceğiz.
Tamam.
Gel bakalım. Biz burayı kasıtlı fazla geleceğiz.
Tamam.
Geldik geldik. Normalde senin yerin buraydı değil mi CEYDA? Gel oraya kadar.
Tamam.
Gel, normalde bu senin ölçütüne göre değil mi? Tamam.
Aynen.
Ama biz fazla geçelim. Gel.
Tamam.
Gel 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 gel. Tamam. Durduk mu? Şimdi bizim burada bakalım. <clears throat> Aynen. Şimdi bir tık daha bırak. Zor olsun. Tamam. Şimdi hangi manevrayı yapıyorum? Sol. Kaçırdık değil mi? Daldık. Yani bu dubayı şurada görecekken şu anda duba yok. Bak fazla gitmişiz. Aynayı yere indirir misin? Biz niye aynayı yere indiriyoruz? İndir indir indir. Çarpacaksa duracağız. Gel bakalım. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Bakalım. Çarpma ihtimalini sezeceğiz. Çok ince gelecek. Korkma korkma. Gel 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 gel. Hiç endişe etme. Hocam hissettim. Durdum. Çarpacak değil mi şu anda?
Aynen öyle.
Peki direksiyon nereye kırman lazım düzeltmek için burnumu?
Sağa kırmam lazım.
Sağa kırma. İki hamle hakkım değil mi? Sağa iyice kıracağım ama. Hep tam manevra.
Tamam, hep tam.
Hep tam. Hadi burnunu içeri sok bakalım aracın. Çarpmadan duracaksın değil mi sadece? Evet. Bitti. Bak. Açıldı.
Düz müyüm? Evet. Hocam ne yapacağım? Artık çıkacağım. Çıkarken sınırsız hakkım var mı? Evet var. Şimdi her zaman ne dedim? İleri giderken hani içeride hamle yaparken hep ya düz öne git, alan aç ya düz geri gel alan aç. Şimdi nereden alan açacağız? Geriden alan açacağız. Tak bakalım. Hep düz geliyoruz değil mi? Hadi gelelim bak düz. O çarpmadan dubaya duracağız. Sol taraftan görebiliyorsun değil mi dubanı zaten?
Aynen görebiliyorum.
İnce gel, korkma. Mesela o da yeterli. Ya da bak dubanın yarısından fazlasını görüyorsam, yarısını görüyorsam geçer miyim?
Tamam. Evet, geçerim.
Bak, ne oldu? Çarpsa ne olacakmış? Aslında bizim için bu yakınlık daha iyi. Niye? İçeride düz de sonra gel çık. Tek kural neymiş? Geri gel. Yani içeri park ettik. Sağa kırdık.
Evet.
Aracımızı düzledik. Burun düz oldu ve parkımız bitti. Hoca dedi ki hadi gidelim. Komisyon dedi ki hadi gidelim. O zaman hocam ne yapacağım? Geri geleceğim. Sonra alan açacağım. Çarpmadan duracağım. Hadi gidelim. Ve bitecek. Bu da üçüncü hataydı.
Tamam.
Hadi gidelim. Başka da zaten hata şansımız yok.
Yok.
Çıkarken de sinyalleri verdik. Komisyon olarak bizi şu çapraza git, aynanı geç, aynı eskisi gibi duracaksın. Bizi alacaksın, tamam mı? Evet, bekleyelim, biz de binelim. Bindikten sonraki diğer yaptığımız hata bizim şu sinyali unutmaktır. Durduktan sonra da arkadaşlar bindikten sonra ne yapacağız biz? Yola çıkıyorum anlamında, ben hareket ediyorum anlamında sinyal verip kendi şeridimizden gideceğiz. Omuz bakışı yap şöyle çevirince, şöyle yana. Baktık mı?
Evet.
Onda neden kör nokta bakışı gibi yapıyoruz. Hadi gidelim bakalım. Bu da bu şekilde ilerleme halinde kontrol amaçlı yapılıyordu. Ve iki dubarası park bitmiş oldu. Ve hatalar bunlar. Bununla ilgili bir sıkıntı var olmayacaktır. Olsa da iş gerçekten kolay. Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca, YouTube Ehliyet TV, YouTube CANTÜRK Hoca. Şu an sizlerle L Park istasyonunda L Park yapacağız. Başlangıç dubamızın yanına geldik ve CEYDA Hanım L Park yapacak. Göğüs pozisyonu böyle değil mi? Fazla dibine de girmiyoruz. Biraz uzunsun sen zaten, böyle iyi. Hadi bunu park et. L Park'a geldik. Göğsümüzü direksiyona dayadık ve kelebek camda kaybolunca duracağız. Nazik nazik gidiyoruz. Kaybolduğu an durduk. Bakın Başlangıç dubası göğüs dayalı kayboldu.
Kayboldu.
Bu göğüs dayalının sebebi 10 santim ileri gitmek. Şimdi kaybettik mi arkadaki dubayı?
Evet.
Ama bu pozisyon çok önemli değil mi? Şu göğüs pozisyonu. Şimdi direksiyonu ne yapacağız?
Vitesimi geriye alıyorum.
Sonra evet.
Sağa kırıyorum.
Gözümüz her zaman iki aynada da olsun. Hadi gel. Çarpıyor mu söyle bakalım. En fazla çarpar değil mi?
Aynen öyle.
Bakıyoruz, çarpıyor mu?
Hayır.
Çarpmıyor. Hadi gel bakalım. Çok güzel. Ne zaman duracağımızı biliyoruz. Sağa baktık, çarpmıyor arkadaşlar. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. L parkı yapıyoruz. Karşıya dik olunca değil mi? Ya da yerdeki çizgilerle paralel olunca durmamız lazım. Aferin sana. Kaçırmıyorsun.
Tamam.
Bak şu anda aslında alana paralelim. Bak şu anda görüyorum değil mi?
Evet.
Neymiş? Arabamın kaputuyla, yani kaporta kısmıyla benim ya da kapı kulpuyla olan alan paralel değil mi?
Evet.
Ya da düzüm.
Evet.
Şimdi ne yapacağım direksiyonu?
1,5 tur
1,5 tur. Düz oldu değil mi direksiyon?
Evet, düz oldu.
Hadi gel bakalım şoför.
Ne zamana kadar? Diğer noktadaki şu numaranız yanınıza geldiği an. Fazlası zarar. Bu kadar. Hadi gidelim. Geçmiş olsun. L park bu kadar. Evet, D'yi aldın. O söndü. Sağ sinyali verdik. Çıkarken neredeyse o duba ya da bu duba nerede görüyorsam o noktaya kadar geliyorum. Fazlası zarar. Aferin. Hadi gelelim bakalım. Çok güzel CEYDA. Bu da L park istasyonu şeklinde yapılması gereken, dikkatli olmamız gereken noktalarda hatayı sonra gösteririz. Hadi bakalım. Var mı sıkıntı?
Hayır, yok.
Yok. İyi bakalım. Darısı diğer sınavlarda girecek olan kişilerin başına, inşallah hatasız yaparlar. İnşallah. Evet arkadaşlar, CEYDA Hanım'la iki duba arası parkta normal park işlemi yaptık. Eğer park alanına uzak kalırsak hata nasıl düzeltilir ya da kaldırıma değme tehlikemiz varsa nasıl düzeltmeliyiz? Bunlarla ilgili 3 tane hareket tarzımızı belirledik ve bu işlemleri, bu hataları nasıl gidereceğimizi öğrendik. Lütfen siz de bunları iyi izleyin, analiz edin, acele etmeyin. Gerçekten korkacak bir şey yok. Var mı CEYDA korkacak bir şey?
Hayır, yok.
Aslında algı değil mi? Basit düşünce bizim için çok önemli.
Evet.
Bunları dikkate alın, korkmayın. Hata tabii ki yapın ama nasıl düzelteceğini biliyorsanız veya uygulamanın sizler için ne anlama geldiğini biliyorsanız ister uzakta kalsın, ister çarpacak kadar yakın olsun. Çok kolay bir işlem. Ezberden uzak olun. Ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca. YouTube Ehliyet Evi, YouTube CANTÜRK Hoca. Lütfen videolarımızı beğenip paylaşalım ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimiz Ehliyet Evi CANTÜRK Hoca. Esen de kalın. Herkese sınavda başarılar.